Yardıma muhtaç kişilere yardım edildi mi kurumu.
Adıyaman Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü iki bin yirmi iki yılında binlerce aileyi ziyaret ederek onların misafiri oldu. Adıyaman Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Fehmi Çelik, iki bin on yedi yılında başlayan çevresinde bugüne kadar yüz üç bin dokuz yüz otuz beş hane ziyaret ederek iki yüz seksen bir bin elli sekiz vatandaşımıza ulaştık. Bu ilimizin nüfusunun yüzde kırk beşi demektir. Evde bakım desteği hizmetimize yedi bin beş yüz otuz üç vatandaşımıza iki yüz elli milyon T L destekte bulunduk. Ailemiz koruyucu ailelerimiz arasına katılarak on çocuğumuza sevgi ve şefkat ortamı sundu. Bu sene kırk yedi koruyucu ailemize altmış sekiz çocuğumuzun aile ortamında yetiştirmeklerine destek olduk. Engellerimizin kamusal hizmetlerden öncelikli olarak yararlandıklarını amacıyla bin beş yüz yetmiş dört engelli vatandaşımıza engelli kimlik kartı çıkardık. Engellerimizin toplumsal yaşamda karşılıkları fiziksel engelleri kaldırmak için seksen dört alanda erişebilirlik denetimleri gerçekleştirdik. iki yüz otuz beş engelli ve yaşlımıza özel bakım hizmetlerinden yararlanmasını sağlandı. Sosyal ve ekonomik destek çevresinde bin yüz kırk ailemize gelişimlerinin desteklenmesi amacıyla çocuklar için yirmi altı milyon T L'ye yakın destekte bulunduk. Çocuk Hakları Komitemize üye bin beş yüz bir çocuğumuzun okul eğitimlerinin yanında sosyal gelişimine katkı sağlayacak üç yüz doksan dokuz etkinlik gerçekleştirdik. İlimizde faaliyeti gösteren yirmi kreş ve gündüz bakım evine yetmiş bir denetim gerçekleştirdik. Kadına yönelik şiddetle mücadele çerçevesinde kırk sekiz bin iki yüz on bir vatandaşımıza eğitim verilmiş. İlimizin görünür yerlerine iki yüz on altı farkındalık pankartı açmış. altmış bin altı yüz yetmiş vatandaşımıza bilgilendirme broşürü dağıtılmıştır. Vatan uğruna canlarını feda eden kırmızı çizgimiz aziz şehitlerimizin değerli yakınlarına ve yandaş yaşadığımız toprakların nişaneleri olan kahraman gazilerimize üç bin yüz otuz sekiz defa ziyaret gerçekleştirerek istedikleri, talepleri ve ihtiyaçları doğrultusunda çalışmalar yapılmıştır. Yeni doğan yavrularımızın ailelerine destek olmak amacıyla doğum yardımı çerçevesinde sekiz bin yedi yüz on sekiz vatandaşımıza dört virgül iki milyon T L destekte bulunmuştur. Aile eğitim programı ile sekiz yüz doksan eğitim gerçekleştirerek otuz iki bin altı yüz seksen iki vatandaşımıza bilgilendirmede bulunulmuştur. Ulusal Hane Ziyareti programında sosyal hizmetlerimize ulaşamayan yirmi dokuz bin otuz dokuz hanemize ziyaret gerçekleştirdik diye konuştu.